Son bölümümüzde Ren Nehri'nin kaynağı Toma Gölü'ne tırmanmıştık. Şu yol üzerinden şöyle yaklaşık uzun üç üç buçuk saatlik çıkış iniş sonrasında evet Oberalp Pass'taki şurada bıraktığımız bisikletlerimize vardık ve on bir kilometre boyunca şu kıvrımlı yollardan aşağı iniyoruz. En son sizi burada bırakmıştık. Tüm elektronik aletlerimizin şarjları tükendi. O nedenle çekim yapamadık. Hem akşama kalmıştık ve yokuş aşağı iniyoruz. on bir kilometre boyunca indik ve Sedrun'daki buradaki kamp alanımıza vardık. Bu kamp alanımızda öyle bir, e, soğuk vardı ki biz de üşüdük yolda. Akşam karanlığa kaldık. E, bir tentenin altına çadırımızı kurduk, öyle ısındık. Ertesi günde biraz geç kalktık. Kızlar şurada, e, Alp dağlarının eteklerinden inen derelerin kenarında uyudular. Biz de onları, e, yormayalım dedik. Birazcık geç sür-, çıktık yola. Çünkü bugün yetmiş beş kilometre bisiklet süreceğiz ve hep bayır aşağı. İlk önce şu yolu takip ettik. Şöyle indik. Sonra ana yola çıktık. Ana yol tek şeritli yol. Gelin birlikte bakalım neler olduğuna. Bu ana yoldan devam ediyoruz. Şuraya sakın girme.
Ana yoldaki sürüşümüz devam ediyor. Fakat bir müddet sonra ya yol tek şeritli, bisiklet yolu yok diyerek biz Disentis'te Kup'ta mola verdikten sonra biz şuradan aşağı indik. Dedik ki bisiklet yoluna bağlanalım. Ve şöyle karşıya geçip bisiklet yoluna bağlandık. Fakat şu Kavardiras köyü ve sonrasında baktık ki yol sıkıntılı. Yani yol tamamlanmamış. Biz de gidelim mi Deniz? Tamam, gidelim hemen.
Biz bir yerde bekleyelim.
Bisikletle Disentis'te Kup'ta mola verdik. Ondan sonra iki numaralı yolu takip edelim dedik. Ana yoldan ayrılalım, bisiklet yolu sonuçta diye. Böyle bir yola denk geldik. Üf, baksanıza.
Bak bir bisikletli geliyor ama şey bisikletle geliyor.
Daha bisikletli geliyor.
Dağ bisikletiyle geliyor.
Evet. Çok zor.
Sorsana bir Eurovelo on beş yolunda bahsediyorum.
Ya. Gelen bisikletliye sorduk. Aşağıda da başka yol yokmuş.
Tek yol burasıymış.
Mecbur. Tek yol burasıymış.
Bir kilometre daha
Bir kilometre daha yukarı çıkacakmışız. Arkadaş, ana yoldan ayrılmayın.
kimse ayrılmasın, ana yoldan düz devam.
Yani öyle ikiymiş, bisiklet yoluymuş falan. E beş kardeşim, buranın E beşinde de herkes saygılı. Basın E beşten gidin. Tekrar vazgeçip, keşke vazgeçmeseydik, tekrar ana yola bağlanıp yolumuza devam ediyoruz. Çok güzel. E, sürekli iniyoruz, sürekli iniyoruz, sürekli iniyoruz. Bu bölgelerin tümünü geçtik. Fakat hızlı da gidiyoruz. Ama öyle bir yer geldi ki şuradan sonra normalde bisiklet yolu karşı vadiden geçerken, ki yol yapılmamıştı, tam değildi en başta. Biz bu yola karar vermiştik. O nedenle buradan aramızda ciddi bir vadi var. Yani inip tekrar çıkmaya da üşendiğimiz için bu ana yoldan devam ediyoruz. Fakat artık devam edilemez bir noktaya geldi ve e, Flims'e varamadan, Flims'e varmak ne kelime? Daha e, Şuley'inde kaldık. Bizim varmamız gereken nokta da Hur.
Bakalım neler oldu? Bu yolculukta çok ilginç anlar yaşadık. Elektronik aletlerimizin şarjlarını tamamlayamadığımız için de GoPro'dan çekim yaptık. Bakalım siz olsanız ne yapardınız karşılaştığımız durumla? Hadi birlikte izleyelim.
Geniş dur. Hadi bak şurada mola vereceğiz. Hadi.
Emniyet şeridi yok, arabalar yanımızdan vızır vızır geçiyor. Böyle çok dik bir bayır, tırmanamıyoruz. Ee, arada sırada böyle cepler var, araçlar duruyor. Oralarda uzun molalar veriyoruz ama kısa molalarımız da var. Ve artık çok sıcak, suyumuz bitmek üzere. Öyle bir yoldayız. Kimse korna çalmıyor. Tamam, o konuda içimiz rahat ama şimdi buradan sonrasını dikkatle izleyin. Ve
Alo?
şunu sorarak izleyin.
I don't understand you.
Siz bizim yerimizde olsaydınız ne yapardınız?
Uh, you want to give me something with the car?
Where are you going?
We are to Laax or yeah, let's go to the car and then we will.
Hadi yürüyelim. Ha ha ha. Hadi yürü kızım.
Should I take your
Ha ha ha. Yürü. Bisikletini alacağım.
water?
Yeah, very good.
Where are you from?
We are from Turkey. Turkey.
Ah, okay.
Aha. Ah.
Nice. You need some water?
Vasa. Yeah. Adam eşyalarınızın bir kısmını almak istiyor. Tek um,
Welcome.
<laughs> Can you take this, uh, all of this with bike?
Yeah, this bike and uh, the girl too. No problem. And if you if you want, we have a lot of space. Not the whole car, but uh,
Uh-huh.
yes, the bike is no problem.
Uh,
And uh, yeah, if you want, I can take this bike
yeah. Uh-huh. Uh-huh. Okay.
here.
This bike?
Yeah, I think.
A little more. Okay, let's try.
Bisikletlerimizin tümünü alamıyor. Çünkü kendi bagajları da var. Araba et dolu. Kızların bisikletleri ve kızları alabileceğini söylüyor.
Anne denize alayım mı?
Let's try. It's not so far away.
Neyse e, olursa ama o
Do you have a phone?
Yeah.
And you wanna give me some stuff in the car?
Um, Pek telefonun açık. Ee, can you call me?
Yeah. Uh, zero zero four one uh, seven eight six eight three three seven oh one uh, nine.
It's okay.
My name is Barış. Barış. Rouven. Rouven, nice to meet you. Okay, um, take care and
Thank you very much.